Valla şu anda hukuki süreç başlatmayı düşünüyoruz. Bu arada olayı haber aldığımızdan sonra Dışişleri Bakanlığımız, Hannover Başkonsolosluğumuz çok ilgilendiler. Hala da ilgileniyorlar, arıyorlar. Bize hukuki danışmanlık verebileceklerini söylediler. Ama bizim ihtiyacımız olan hem hukuki danışmanlık ve bu işlerden anlayan bir avukat önemlilik arz ediyor bizim için. Çünkü biz bu olayın peşini bırakmak istemiyoruz. Sonuçta biz yandık, başkaları da yanmasın. Almanya'da biliyorsunuz 4,5, yaklaşık 4 milyon kadar Türk var. Bunların ötesinde yaklaşık toplamda 10 milyon Müslüman yaşıyor Almanya topraklarında. Müslümanlara yapılan bu vahşice olayı biz medya aracılığıyla herkese duyurmak istiyoruz. Bizim başımıza gelen başka birisinin başına gelmesini istiyoruz. Hastane yetkililerinden bugüne kadar bugün bir profesör bize ulaştı. Dediği küllerini rahmetlinin 28'inde teslim alabileceğimizi söyledi. Ama biz küllerin amcamıza ait olduğunu nasıl anlayacağız? Çünkü yani yanlışlık serisi devam ediyor. Daha önce de zaten bu hastanede 4 sene önce benim babamın yanlışlıkla ayağını kestiler. Normalde sağ ayağı alınması gerekirken sol ayağını aldılar. Ondan sonra da mecburen artık öteki ayağını da almak zorunda kaldılar. Babam felç, konuşamıyor, iki ayağı yok. O da zaten Almanya'da şu anda Hannover kentinde evde kendisi. Bakıma muhtaç. Bunun üstüne de işte ayın 13'ünde başımıza gelen olay Abdülkadir Sargın, amcam, babamın kardeşi. Onun başına gelenler de artık yani bizi çileden çıkarttı. Aynı hastanede bu ikinci kez başımıza geliyor.
Valla yetkililerden bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Bu olayı sonuna kadar araştırmak istiyoruz. Belki bu olayın içinde değişik şeyler de olabilir. Burası bir araştırma hastanesi Hannover'de. Medizinische Hochschule. Yani belki amcamın kadavralarını o kullanmış da olabilirler. Yani naaşlar kaybolduğuna göre, değişebildiğine göre ben amcamın külü olduğunu nasıl bileceğim? Yani bana bunu kim ispat edecek? Yani biz bunların aydınlığa kavuşturulmasını istiyoruz. Başka birisinin de başına gelmesini istemiyoruz. Allah kimsenin başına vermesin.